Bir dünya içerik.
Bir dünya içerik.
Dergice.
Dergice'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda 7 sahte arkadaş tipini inceleyeceğiz. Sizin de etrafınızda böyle insanlar var mı? Tespit edebilirsiniz. Hadi başlayalım. 1. İyi gün dostu. Herkesin çok iyi bildiği bir arkadaş türüdür. Paranız varken yanınızdadır. Eğlenmek için davet ettiğinizde sizden önce eğlence mekanına gider. Zor bir durumda kaldığınız zaman iyi gün dostunu etrafınızda göremezsiniz. Adeta görünmez olmuştur. Telefonunuza bakmaz, mesajlarınıza dönmez. Fırtınalı döneminiz sona erince iyi gün dostu hemen yanınızda beliriverir. 2. Sosyal faydacı. Sosyal faydacı hayatımızın ilk yıllarında karşımıza çıkan sahte arkadaşlardandır. Tek amacı toplumsal statüsünü yükseltmektir. Onun için en önemli şey başarı merdivenlerini tırmanmaktır. Bu yüzden hep popüler ve başarılı öğrencilerin yanındadır. Bir sosyal faydacının iş hayatında patrona en yakın olan kişinin en yakın arkadaşı olmak için yapamayacağı şey yoktur diyebiliriz. 3. Yargılayıcı arkadaş. Yargılayıcı arkadaş en küçük bir ayrıntıda sizi eleştirecek onlarca bahane bulur. Sağlıklı arkadaş sizi iyi hissettirir. Yargılayıcı arkadaşla zaman geçirdikten sonra dünyanın en mutsuz insanı olarak evinize dönersiniz. Yargılayıcı arkadaşın en büyük zevki sizin açıklarınızı araştırmak ve sizi yargılamaktır. 4. Kıskanç arkadaş. Kıskanç arkadaşın cümleleri hep sizin ne kadar mükemmel, ne kadar başarılı olduğunuzla ilgilidir. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Atasözünün canlı örneği kıskanç arkadaştır. İşinizi kıskanır, mutluluğunuzu kıskanır. Elinden gelirse mutsuz olmanız için kötülük bile yapabilir. Bu arkadaşla ilişkinizi sürdürmek, mutsuzluk basamaklarını teker teker tırmanmanıza sebep olabilir. 5. Sizi daha aşağıda görmek isteyen arkadaş. Sahte arkadaşlıklar içinde en yaygın olanlardan birisidir. Sizi başarılı olmanız için teşvik eder ama bunun hep bir sınırı vardır. Ondan biraz daha fazla başarılı olduğunuz zaman rahatsız olur ve uzaklaşır. Bu tipteki arkadaşlar kendi seviyelerinde olduğunuz zaman rahat hissederler. Herhangi bir başarı elde ettiğiniz veya bir engelin üstünden geldiğiniz zaman huzursuz olurlar. Sizin başarısız olmanızı isterler.
6. Dost görünen rakip. Bir çalgı aleti kursuna kaydoldunuz. Arkadaşlarınızdan biri daha iyi olduğunu düşündüğü bir kursa kaydolacaktır. Yeni bir telefon aldıysanız dost görünen rakip hemen daha iyi bir modeli araştırmaya başlayacaktır. Bu sahte arkadaşların hayattaki tek amacı sizin başarınızın üstüne çıkmak, sizden her alanda daha iyi olmaktır. Bu sahte arkadaşlar intikamcıdır ve tehlikelidir. 7. Manipülatif arkadaş. Manipülatif arkadaş acımasız bir arkadaştır. Duygularınızı sömürmek için kılıktan kılığa girer ve sizi yanlış yönlendirir. Her zaman bir bahanesi vardır. Hayatındaki tüm olumsuzlukları sizi avucunda tutmak için kullanır. Bazen mağduriyet kozunu kullanır. Bazen duygusal baskı yapar ve istediğini elde eder. Manipülatif arkadaş yıkıcı bir arkadaştır. Genellikle uzun süreli dostlarınız arasından çıkar. Umarız saydığımız insanlardan biri siz ya da arkadaşlarınız değildir. Etrafınızda saydığımız özellikleri taşıyan arkadaşlarınız varsa siz de tespit edip davranışlarınızı ona göre şekillendirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.